Muhteşem bir sürprizim var pazartesi ilk kez Lerzan'la Çok Mutlu'da. Dayanamıyorum, söyleyeceğim. Yok söylemeyeyim. Ekip şimdi tanıtım hazırlıyor. Çok sevdiğiniz bir şarkının ilk kez bir canlı yayına çıkacak. Söyleyenleri geliyor. Ben mi söylesem, şarkıyı mı koysam, tanıtımı mı beklesem? Tanıtım bekleyeyim. Kızlar beni keser vallahi. Az sonra tanıtım geliyor. Pazartesi on beş otuzda Lerzan'la Çok Mutlu'da.
Yine gözümüz yükseklerde.
Herkes onları dinledi, tüm radyolar onları çaldı. Sosyal medyada yer yerinden oynadı. Dünyadan Uzak şarkısını yeniden yorumlayarak tıklanma rekoru kıran Sakiler ilk kez bir canlı yayına Lerzan Mutlu'ya konuk oluyor.
Yine gözümüz yükseklerde.
Sakiler yeni şarkısı ve samimi sohbetiyle pazartesi günü Lerzan'la Çok Mutlu'da.
Yine gözümüz yükseklerde. Yine gözümüz yükseklerde.
Tıklanma rekoru kıran